Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Bugün size uğur getirsin, sarı uğur getirsin diye sarı yaptım. Bakalım neler çıkacak. Dileğinize tutun, niyetinize edin. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek isteyen herkes abone olabilir. Beğenmek isteyen beğenebilir. Beğenmek istemeyen beğenmeyebilir. O sizin kararınız. Tabii ki saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Niyetinizi tutmak isterseniz niyetinizi tutun. Açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun YouTube ailem. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. İzlenmelerimiz çok iyi gidiyor. Hep sizin sayenizde. Sağ olun, var olun. Burada herkes görüyor dostlarım bunu da. Ne kadar güzel ilerlediğimizi ve iyi olduğumuzu. Hep sizin sayenizde. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Sizin kalbinizi kıran 3 kişi var. Yani şu an bu 3 kişiyi siz biliyorsunuz. Sizin kalbinizi kırıyor, moralinizi bozuyor ve huzursuzlaştırıyor sizi. Ve siz de ağlıyorsunuz, üzülüyorsunuz, yıpranıyorsunuz. Ama bunlar çekecek yani size yaptıklarını. Bunlar teker teker adım adım çekecek arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Siz oluruna bırakın. Sabredin, bekleyin. Hepsi çıkacak ortaya. Onlar kötüler arkadaşlar ceremesini çekecek, merak etmeyin. Burada ne gördüm biliyor musunuz? Gelin ve damat. Uzun boylu bir damat var. Ondan biraz kısa bir bayan var. Gelinlik giymiş. Önü kapalı böyle. Tülbentle, onu söyleyeyim. Tülbentle çok güzel çıkmış. Bunlar ellerini birleştirmişler. Yürüyorlar. Yani bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Çok güzel bir evlilik çıkmış. Yürüyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Burada arkadaşlar yuvarlak oluşmuş bir şekilde mumlar yanıyor. Mumun ortasına oturmuş siz sanki böyle bir elinizi açmış dua ediyorsunuz. Yani böyle bir huzurlu olsun, sessiz ortam olsun. Ben rahatça duamı edeyim, her şeyimi halledeyim diyorsunuz. O şekilde rahat ediyorsunuz. O şekilde duanızı edin. Ama bu duanız her an olabilir, gerçekleşebilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Kapanmış kapı var. Geçmişte sizin yüzünüz o kapıyı kapatmış bu kişi. İşte mi, aşkta mı, evlilikte mi, sosyal çevre, aile mi? O kapıyı şimdi açmak isteyecek ve size haberi de uçuracak. Ama siz istemeyeceksiniz. Bence de istemeyin. Zamanında üzen kişi şimdi gelirse yine üzer. Yani işiniz, yeriniz, rahatınız iyiyse hiç kafanızı bulandırmayın derim dostlarım.
Biri var ağzından bal damlıyor size konuşurken. Sizi böyle bir şey konuda ikna etmeye çalışıyor. Ama arkadaşlar belki de yalancıktan ağzından bal damlıyor. İkna edecek, sonra geri çekilecek. Yani sizde bu kişinin bir çıkarı var. Ve çıkarı olduğu için zaten böyle yalakalık yapıyor. Güzel sözler söylüyor. Ve bunu anlayacaksınız. Sonradan zaten duyacaksınız güzel dostlarım. Bu da arkadaşlar çok uzak bir memleketinizden size bir miras kalabilir. Size ya da ailenizden birine, çok kalabalık bir ailesiniz ya da akraba olabilirsiniz. Kocaman bir dağın içinde parlayan bir yıldız görüyorum. Yani sizin mal mülk mirasınız size konuyor. Yani başınızın üstüne konuyor yani, öyle diyeyim size. Bu da şeytan suratlı sanki bir kadın var. Bakın göstereceğim size şu. Bakın. Kapkaranlıkta oturuyor. Yani hep kara düşünüyor. Beyaz düşünmüyor. Hep sinsilik peşinde. Bildiğiniz siz ona şeytan diyorsunuz ve bunu biliyorsunuz da bu kişiden uzaklaşın. Yani sizin de belki de arkadaş olmaya çalışıyor, bir şeyler vermeye çalışıyor. Kabul etmeyin, onu söyleyeyim. Daha fazla kabul ederseniz daha ileride sıkıntı yaşayabilirsiniz. Üzerinizde büyük büyük sorunlar var arkadaşlar. Siz bu sorunları çözeceksiniz. Hayatınızdan bunları teker teker adım adım yollayacaksınız. Yani atacaksınız, göndereceksiniz o sorunları. Ne sorununuz varsa onlar gidecek. Bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız. Hayatınızdaki kişiyle ailenizi tanıştıracaksınız birkaç ay içerisinde. Çünkü bunu uzatmak, beklemek istemiyorsunuz. Yani bu bayan olur, erkek olur, hayatınızdaki kişiyle ailenizi ya da kimse tanıştırıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Böyle içiniz bayağı böyle bir de rahatlayacak tanıştırdığınız için. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Temmuz ya da Ağustos ayı gibi büyük bir iş var size. Yani onu söyleyeyim, bayağı büyük bir iş var. Çok çok büyük işler arkadaşlar. Bu iş sizi bayağı böyle bir mutlu edecek bir iş, öyle diyeyim size. Birinin onayını bekliyorsunuz. O onay gelecek arkadaşlar. Yani beklediğiniz onay neyse o onay yavaş yavaş adım adım geliyor. Siz en azından yolunuza bakıyorsunuz, yolunuzu çiziyorsunuz. O onay geliyor güzel dostlarım.
Burada sizi bekleyen bir kadın var. Orta boylarda, balık etli, kapalı, tesettürlü bir bayan. Sizi çok özlemiş, gelmenizi dört gözle bekliyor. Onu söyleyeyim size, bakın burada çıkmış. Beyazın içinde tertemiz melek bir bayan, öyle diyeyim size. Burada kilo almış bir bayan var. Çok stres yapıyor şu an kendinizi. Kilo da alabilirsiniz, zayıflayabilirsiniz. O sizin elinizde. Yani iradenizle elinizde. Kilo aldım, zayıflarım, zayıfladım, kilo alabilirim. Yani kalbiniz, yüreğiniz ne istiyorsa onu yapabilirsiniz. Yani iradeniz çok iyi. Bunu kullanabilirsiniz. O yüzden üzülmeyin. Hani kilo aldım diye. Şöyle bir doktor kontrolünüz var. Birkaç hafta içerisinde rutin bir kontrole gidiyorsunuz arkadaşlar. Aman aman ihmal etmeyin, ertelemeyin. Kendinizi yenileyeceksiniz. Yani kendinizle alakalı fizik, saç, baş, kılık, kıyafet, ruhen, fiziken. Yani böyle bir tavırlar olabilir, vazgeçeceğiniz hareketler olabilir. Ama kendinizi bayağı böyle bir yeniliyorsunuz, öyle diyeyim size. <clears throat> İki tane yıkmak istediğiniz kişi var. Siz bu iki tane yıkmak istediğiniz kişiyi yıkıyorsunuz arkadaşlar. Yıkıp geçeceksiniz. Çünkü zamanında da o sizi yıkıp geçmiş. Şimdi de siz onu yıkıp geçeceksiniz ve rahatlayacaksınız. Size bir şey gelecek, böyle bir hazırlıksız yakalanacaksınız ama yine de böyle bir acele edip onu halledeceksiniz. Elinde yüzük kutusunu açmış bir adam var bayanın karşısında. Yani eğilmiş bir şekilde yüzük kutusunu açıyor böyle. Yani çok güzel çıkmış. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. Yüzük kutusu çıkmış. Sizin gibi olmak isteyenler var. Başarılı, azimli, belki de evlilik hayatınız güzel gidiyordur maşallah diyelim. Sevgililik, nişanlılık olur, iş olur. Yani onun da demek ki nasibi kısmeti var bir yerde. Hani bir yerde nasibinin kaderini beklemesi lazım bu kişinin. Onu diyeyim size. Kardeşlerinizle aile içinde çok kavga ediyorsunuz. Buna bir dur demek lazım. Çünkü kardeşler çok üzülüyor. Ama belki de ellerinde değil. Sebep ne ya da neden kavga ediyorlar? Bunu bir çözmeleri lazım. Yoksa bu küslüğe doğru gidecek ama onu diyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, Y harfiyle başlayan bir erkek var. Bu erkek sizden hoşlanıyor. İş yerinde, sosyal çevre, bina, uzaktan akraba mı? Arkadaş, ortak arkadaşlarınızdan mı? Y harfi. Bayanlar onu söyleyeyim, Y harfi varsa böyle bir bakın, zaten göreceksiniz dostlarım. Arkadaşlar sinsi sinsi etrafınızda dolananlar var. Onu söyleyeyim, böyle sinsi sinsi dolanıyorlar. Bir şeyler koparmaya çalışıyorlar. Bunlar sizin arkadaş çevrenize de var birkaç kişi. Şöyle bir sağınıza solunuza dikkat edin. Zaten onları hissedeceksiniz, göreceksiniz. Çok kalabalık bir düğüne katılıyorsunuz. Haziran, Temmuz ayı gibi. O düğün size uğurlu gelecek biliyor musunuz? Hem kafanızı dağıtacaksınız hem güzel teklifler var o düğünde. Onu söyleyeyim size. Şu anda kriz yaşıyorsunuz özel hayatınızda. Kavga, gürültü, kriz, stres, sıkıntı. <coughs> Arkadaşlar insanın hapşurması gerekirse tabii ki hapşurur yani. Bazen yazan oluyor işte hapşuruyor diye. Olabilir, kim hapşurunu tutabiliyor ki? Saçma sapan şeyler yazıyor. O yazana söylüyorum ben dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki kişiyi siz teraziye koyacaksınız arkadaşlar. Hangisi daha ağır basarsa siz onu seçeceksiniz. Yani yakında size iki kişi geliyor. İlişkisi olmayanlar seçeceksiniz. Yani bu sefer daha ağırlıklı seçici olacaksınız. Geçmişte diliniz ağzınız yandığı için artık yanmasını istemiyorsunuz ve seçici olacaksınız güzel dostlarım. Kendi çıkarları için size yanaşacak biri var. Yani bu kadar artık çoğaldı bunlar. Yani kendi çıkarlarını düşünüyor ve size yanaşıyor. Seviyorum ayağına yatıyor. Halbuki sevmiyor. O yüzden gözümüzü dört açalım ve dikkatli olalım dostlarım. İlişkisi olan, ciddi olanlar 6 ay içerisinde siz evlilik kararı alacaksınız. Umarım hayırlısı olur. Nasip kısmet işi bunlar dostlarım. Çevrenizde çok fazla dedikodu duyuyorsunuz. Yani konuşuluyor. Bu siz varsınız, arkadaşınız vardır, aile, akraba vardır. Yani bu dedikodu ipin ucu kaçtı mı daha yok bıraktın gidiyor yani. Bunu baştan tabii ki durdurmak lazım. Dedikodu her yerde var arkadaşlar. Milletin ağzı torba değil ki büzesin. Gerçekten var yani. Kendi hayatınızla ilgili yeni kararlar vereceksiniz arkadaşlar. Böyle dolu dolu bir kararlar. Artık tamam bunu bunu yapacağım, şunu şunu yapacağım. Yani kendi geleceğinizle alakalı planlar yapacaksınız. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım.
Çok duanız var. Hatta dua ederken hiç ağladınız mı? Çok içten dilemişsiniz, kalben. Böyle bir ruhen. Ben sizin duanızın gerçek olacağına inanıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ayaklarınızı her konuda sağlam basacaksınız. Çok büyük bir ayak gördüm. Dileğiniz oluyor ve sağlam basıyorsunuz ayağınızı da. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabağınıza neler çıkacak. Burada ters dönmüş bir tane at var. Yani size gelecek hevesli bir kısmet varmış. Ama bunun hevesini kursağında bırakmışlar. Dolduruşa getirmişler. İşte şöyle alttan girip üstten çıkmışlar. Bunu geri çevirmişler. Yani zaten isteyen insan onların dolduruşuna da inanmaz. Yani bundan da bu kısmetten de hayır gelmezmiş. Öyle diyeyim size. Gitgide artık doluyorsunuz arkadaşlar. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil yani. Söylenenleri yutuyorsunuz ama biriktiriyorsunuz. Böyle bir dolmuşsunuz. Az kalmış. Yani eli kulağında. Yani patladı patlayacağım yani diyorsunuz. Öyle diyeyim size. Bir yıl içerisinde taşınıyorsunuz. Yani bir anda böyle bir taşınma kararı var burada. İpin ucunu tuttunuz bırakmayın arkadaşlar. Çok güzel bir şey yakalayacaksınız. Tuttum aman aman sakın ha sakın bırakmayın. Bir köşeye çekilip sessizleşiyorsunuz. Yani bir sessizleşeyim. Bir kendi kafamı dinleyeyim. Bir toparlayayım. Her şeyi düzene sokacağım yani diyorsunuz. Burada büyük büyük kılçıklı kılçıklı balıklar var. Kısmetler var ama bunları iyi ayıklamak lazım arasından. Öyle diyeyim size. Size arkadaşlar pay gelecek. Para payı. Yani mirastan. Siz de payınızı, isteğinizi alıyorsunuz. Hak ettiğinizi alıyorsunuz dostlarım. Davalık ya da mahkemelik durumu olanlar arkadaşlar. Bu işi çözüyorsunuz. Çok az kalmış. O kadar çok koşturmuşsunuz ki olsun diye. Bunun mükafatı var. Yani adalet, ilahi adalet yerini buluyor. Siz hiç merak etmeyin güzel dostlarım. Dostlarım biri sizi 3 vakte kadar iftira atmaya çalışacak ama başaramayacak. Ama sonra çok pişman olacak. Gelip ayaklarınıza kapanacak. Ama siz istemeyeceksiniz. Yani iftira o kadar kötü bir şey ki. Ya sen nasıl iftira atabilirsin? Bunun ceremesini zaten çekersin. Yani iftira sakın sakın yani. Bunun yanından bile geçmesin kimse.
Birine bir şey bağışlayacaksınız arkadaşlar. Yani kendinizden bir şey, bilmiyorum maddi mi manevi, çok güzel bir şey bağışlıyorsunuz. Onu rahatlatıyorsunuz. Bir konuda beraat ediyorsunuz, kurtuluyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok sıkıldığınız bir konu var ki ondan sıyrılıyorsunuz, yani beraat ediyorsunuz, öyle diyeyim. Böyle bitkisel doğal şeyler besleniyorsunuz. Belki de kendinize bakıyorsunuz. Tabii ki bakın. Bitkisel doğal şeyler alıyorsunuz ve almaya da devam ediyorsunuz. Burada vitamin eksikliği var. Burada bir bayan var. Yani bildiği vitamin eksikliği çıkmış. B ve 12 çıkmış. B12 vitamin eksikliği var. Bu sizde de olabilir. Çok çok dikkat edin. Halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, baş ağrısı yapabilir. Bunlar çok önemli dostlarım. Hayatınızı kendiniz belirleyeceksiniz. Bu zamana kadar belki de başkaları belirledi. İşiniz mi, nişanınız mı, sevgiliniz mi, aileden mi? Artık öyle hepsini bir kenara atıp ben kendi kararlarımı verecek yaştayım. Benim kararlarım da önemli. Yani artık kendi hayatınızı kendiniz belirleyeceksiniz. Kafasında üreten üreten biri var. Üretiyor, üretiyor, gelip size söylüyor. Yani olmamış bir şey niye gelip bana söylüyorsun? Sürekli üretiyor. Olmayan şeyleri olduğu gibi gösteriyor. Bu kişinin psikolojisi çok bozulmuş ama. Bir an önce gitmesi lazım doktora yani. Gerçekten bu gerçekten daha da ilerler sıkıntı. Burada meçhul biri var. Yani seviyor ama size gözükmüyor. Yani meçhul. Ama ileride gözükecek. Şu an değil. Biri geçmişte bir ortamda sizi rezil etmiş arkadaşlar. Şu an kendi rezil. Kimin ne olduğunu herkes biliyor. Yani siz de herkes kim olduğunu biliyor. O yüzden tınlamamışsınız ama yine de böyle bir rezil ettiğini düşünüyorsunuz. Ama şu an kendi rezil oluyor. Onu diyeyim yani size. Bu da arkadaşlar çok böyle yanlış yapan bir kadın var. Kendince diyor ki hep ben günah işledim, şöyle yaptım, böyle yaptım. O yükten kurtulması lazım. Çok düşünmemesi lazım. Zararın neresinden dönülse kârdır. Öyle düşünsün yani, onu diyeyim. Bir şeyden temiz çıkacaksınız, bir mahkemeden. Bu süreç devam ediyor ve siz hakkınız olanı alıyorsunuz ve oradan temiz çıkıyorsunuz. Ve hayatınızla ilgili de yeni bir başlangıç yapacaksınız. Böyle yeni bir eyleme geçeceksiniz. Her şeye de böyle sıfırdan başlayacaksınız dostlarım. Öyle diyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Dediğim gibi beğenip beğenmemek size kalmış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.